Tepkimesi başladıktan yüz yirmi saniye sonra ortamda bir gram H iki gazı oluşmaktadır. Buna göre magnezyum katısının ortalama tükenme hızı kaç mol bölü dakikadır? Bölü altmış yaparsam, çünkü bir dakika altmış saniye geçen süre iki dakika olarak bulurum. Şimdi hidrojenin de mol sayısını bulalım. Mol sayısı eşittir kütle bölü molekül ağırlığından. Bu da sıfır virgül yirmi beş mol olur. Şimdi hidrojenin oluşan miktarını yazalım. sıfır virgül beş mol bölü iki dakika. Çünkü bizden mol bölü dakika olarak istiyor. Mol bölü dakika olarak bulduk. Buradan sonuç sıfır virgül yirmi beş mol bölü dakikadır. Hidrojenin katsayısı kaç? bir. Katsayısı bir olandan sıfır virgül yirmi beş mol bölü dakika oluşmuşsa katsayısı bir olandan sıfır virgül yirmi beş mol bölü dakika harcanmıştır. Cevabımız A seçeneği. Potansiyel enerji tepkime koordinatı grafiği verilen tepkime için aşağıdaki ifadelerden hangisi yanlıştır? Şurası girenlerin potansiyel enerjisi. Burası ürünlerin potansiyel enerjisi. Şurası ileri aktivasyon enerjisi. E A ileri. Şurası aktifleşmiş kompleks. Şurası da geri aktifleşme enerjisidir. Yani E A geri. bir. Yani A. Eksotermik bir tepkimedir diyor. Şimdi delta H eşittir E A ileri eksi E A geridir. E A geri daha büyük olduğundan dolayı sonuç sıfırdan küçük çıkacaktır. Egzotermiktir. Aktifleşmiş kompleksin enerjisi şurası, yani yüz seksen doğru. Tepkime entalpisi soruluyor bize. Tepkime entalpisi E A ileri ne kadar? yüz seksen eksi E A geri iki yüz kırk. Sonuç buradan eksi altmış olarak bulunur. Doğru. İleri aktifleşme enerjisi geri aktifleşme enerjisi de nedir? Küçüktür olması lazım. Çünkü biri yüz seksen, diğeri ise iki yüz kırk. Geri tepkimenin aktifleşme enerjisi kaç? iki yüz kırk doğru. Cevabımız D seçeneği. Kimyasal bir tepkimede girenlerin ve ürünlerin derişimlerinin birim zamanda değişimleri arasındaki ilişki şeklindedir. Buna göre bu tepkimenin denklemi aşağıdakilerden hangisinde doğru verilmiştir? Önündeki eksi bize giren olduğunu gösterir. O zaman yazalım. C üç H sekiz artı oksijen giren. Önündeki artılar ise oluşan yani ürün olduğunu gösterir. Karbondioksit ve su da oluşmuştur. Şunlar geçen zaman, geçen zaman, geçen zaman, geçen zaman, geçen zaman. Şu değişim demek. Miktardaki değişim demek. Demek ki C üç H sekizin katsayısı kaç olması lazım? bir. H iki O'nun katsayısı yine dört. Oksijenin katsayısı beş. Ve karbondioksitin katsayısı üç. Denklemimiz bu şekilde olması gerekiyor. Şurada bir var. Oksijenin katsayısı, karbondioksit katsayısı ve suyun katsayısı. Cevabımız A seçeneği. Tepkimesi ile ilgili şu bilgiler veriliyor. Buna göre A, B ve C değerleri arasındaki ilişki aşağıdakilerden hangisinde doğru verilmiştir? A'nın harcanma hızı C'nin oluşma hızının yarısı kadardır diyor. Demek ki A'ya bir dersem C'nin kaç olması lazım? iki olması gerekiyor. C'nin oluşma hızı B'nin harcanma hızının iki katıdır diyor. Demek ki B'nin de bir olması gerekiyor. Aradaki ilişki A eşittir B küçüktür C olması gerekiyor. Cevabımız A seçeneği. Aşağıdaki tepkimelerden hangisinin hızının ölçümü sabit hacim ve sıcaklıkta basınçtaki artmaya göre olabilir? Hemen P V N R T yazalım. Sabit hacim, sabit sıcaklık, R zaten sabit. Demek ki gaz mol sayısının artması lazım ki basınç artsın. Gaz mol sayısı burada kaç mol? dört mol. Kaça düşmüş? ikiye düşmüş. Burada mol, gaz mol sayısı azaldığına göre basınç azalır. Burada bir mol gaz var. Burada ise gaz yok. Gaz mol sayısı ne yapmış? Azalmış. Burada da azalır. Burada gaz var mı? Yok. Burada oluşmuş. Gaz mol sayısı arttığına göre basınç artar. Tamam, C seçeneği doğru. Zaten D'de gaz yok. Burada ise iki mol gaz var. Burada da iki mol gaz var. Mol sayısı sabit olduğuna göre basınç da sabittir. Cevabımız C seçeneği.
Tepkimesinin sabit sıcaklıktaki deney sonuçları aşağıdaki tabloda verilmiştir. Buna göre tepkimenin hız sabitinin sayısal değeri aşağıdakilerden hangisidir? Şimdi burada bize verilen net tepkimedir. Biz reaksiyon hız denklemini net tepkimeye göre değil, yavaş basamağa göre yazmamız gerekiyor. Şimdi bir ve dört numaralı deneylere bakıyorum. bir ve dört. X'in derişimi sabit bir ve dörtte. Y'nin derişimi sabit. Z'nin derişimi iki katına çıkmış. Z iki katına çıkmış. Reaksiyon hızı değişmemiş. Sabit. Demek ki yavaş basamakta Z yok. Şimdi neye bakıyorum? iki ile üçe bakıyorum. X'in derişimi sabit. Y'nin derişimi iki katına çıkmış. iki ve üç. Y'nin derişimi iki katına çıktığında hız da iki katına çıkmış. Demek ki Y'nin derecesinin bir olması gerekiyor. Şimdi de bir ve üç numaralı deneylere bakıyorum. bir ve üç. Y sabit, X iki katına çıktığında hız dört katına çıkmış. Demek ki Y'nin şeyin X'in derecesinin kaç olması lazım? iki olması gerekiyor. Yavaş basamağı bulduk, artık yerine yazalım. R eşittir K çarpı X'in karesi çarpı Y'dir. Birinci deneyde verilenleri yerine yazıyorum. Hız sekiz çarpı on üzeri eksi üç eşittir. Reaksiyon hız sabiti çarpı X kaç? sıfır virgül ikinin şurası on üzeri eksi bir karesi çarpı Y. dört çarpı on üzeri eksi bir. Buradan K eşittir sekiz çarpı on üzeri eksi üç. Şurası dört yapar. dört ile dördü çarptığımda on altı çarpı on üzeri eksi iki. bir de burada on üzeri eksi üç. Sonuç buradan sıfır virgül beş olarak bulunur. Cevabımız B seçeneği. Bir tepkimenin mekanizmasını gösteren denklemler aşağıda verilmiştir. Gaz fazında gerçekleşen bu tepkime ile ilgili aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? Şimdi Z girenlerde ve ürünlerde yok, arada üreyip kaybolmuş. Yani Z nedir? Z ara üründür. Birinci denklemde Z'nin katsayısı iki, ikincide bir olduğundan dolayı Z'nin sadeleşmesi için burayı iki ile çarpıyorum. Çarptım. Şimdi denklemi iki ile çarparsam delta H'ı da çarpmam lazım. Delta H kaç oldu? yedi yüz oldu. Şimdi bu iki denklemi topluyorum.
Z'ler sadeleşti. X'ler sadeleşti. Burada ne kaldı? Girenlerde Y artı iki Q, X'ler gitti. Bir de dört R'miz kaldı. dört R. Delta H denklemler toplanırsa delta H'lar da toplanır. yedi yüzden üç yüz seksen çıkarsa sonuç üç yüz yirmi olarak bulunur. Bize yanlış soruluyor. Net tepkimenin ısısı şurası kaç olması lazım? üç yüz yirmi olması lazım. A seçeneği yanlış. Z ara üründür. Doğru. Birinci basamak egzotermik, ikinci basamak endotermiktir. Doğru. Net tepkimenin denklemi Y artı iki Q dört R'dir. Doğru. İkinci basamak hızlı basamak ise Y'nin derişimi artılırsa tepkime hızı artar diyor. Şimdi ikinci basamak hızlı ise birinci basamak yavaştır. Ben reaksiyon hız denklemimi yavaş basamağa göre yazarım. K çarpı X'in karesi çarpı Y'dir. Benim reaksiyon hız denklemim. Bu durumda Y'nin derişimi artarsa reaksiyon hızı da ne yapar? Artar. Cevabımız A seçeneği. Aşağıdaki tabloda tek basamakta gerçekleşen bazı tepkimelere ait tepkime denklemleri, hız ifadeleri ve hız sabiti birimleri verilmiştir. Buna göre tabloda verilen hangi tepkimeye ait bilgilerde hata yapılmıştır diyor. Tamam. Reaksiyon hız ifadesine sadece gazlar ve suda çözülmüşler. Yani akualar yazılır. Katılar ve saf sıvılar yazılmaz. Şimdi girenlere bakıyorum. Sadece girenlere bakıyorum. Giren, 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 giren ve şu kısımda yine giren. Katı mı? Katı. Evet, katı yazılmaz. Hemen geliyorum. Reaksiyonumuz eşittir. Sadece K'ya eşittir. Çünkü girenlerde gaz veya aqua yok. Şimdi K'nın birimini hatırlayalım. K'nın birimi neydi? Litre bölü mol x eksi bir çarpı bir bölü saniyeydi. E, girenlerde gaz veya aqua olmadığından dolayı x nedir burada? Sıfırdır. sıfır eksi bir ne yapar? Eksi bir yapar. Ne yapar? Ters çevrilir bu. Mol bölü litre olur çarpı bir bölü saniye. Mol bölü litre neye eşit? Molariteye eşit. Bu durumda molarite bölü saniyedir birimi. Birincisi doğru. Şu zaten katı, sadece oksijen yazılır. Evet, oksijeni yazdık. Oksijen üzerine bir. O zaman geliyorum. Reaksiyonumuz eşittir K çarpı O iki üzeri bir. Neydi? Birimi K litre bölü mol X eksi bir çarpı bir bölü saniye. X'i yerine koydum bir. bir eksi bir sıfır. Herhangi bir sayının üzeri sıfırsa kendisi birdir. Şurası bir yapar. Birim de bir bölü saniye olarak bulunur. Doğru. Geldim üçüncüye. Burada K'nın olması gerekiyor. Şurada K'yı yazdık. Tamam. Nedir? bir burası, bir burası iki. Reaksiyon hızı eşittir K çarpı H iki çarpı C L iki. Tamam. K eşittir litre bölü mol. bir burası, bir burası ne yapar? iki yapar. iki eksi bir çarpı bir bölü saniye. Bu da bir bölü molarite bölü saniye yapar. Doğru. Geldik dördüncüye. Şurada ne var? K'mız var. Yazıyorum şimdi K'nın birimini. bir burada, üç de burada, dört. Litre bölü mol dört eksi bir çarpı bir bölü saniye. Buradan bir bölü molaritenin küpü çarpı saniye olarak bulunur. Bu da yine doğru. Şu zaten katı. Zaten katıyı yazmış. Katıyı yazdığından dolayı nedir? beş yanlıştır. Cevabımız E seçeneği. İki basamakta gerçekleşen tepkimesinin hızlı adımı olduğuna göre tepkimenin hız bağıntısı aşağıdakilerden hangisinde doğru verilmiştir? Demek ki burası net tepkime, burası hızlı tepkime. Bana ne lazım? Reaksiyon hız denklemini yazabilmem için yavaş basamak lazım. Şimdi net tepkimeyi yazıyorum. iki N iki O artı üç O iki dört N O iki. Hızlı tepkimeyi ters çevirdiğimde, çünkü sadeleştirme yapmam lazım. dört N O artı iki O iki. Şimdi bu iki tepkimeyi topluyorum. Topladığımda şunlar sadeleşir. üç tane oksijen var. Burada iki tane var. Bir tane kaldı. Demek ki yavaş basamağın girenleri N iki O ve O iki olması lazım. Zaten reaksiyon hız denklemini girenlere doğru göre yazıyorum. Reaksiyon hızı eşittir. Reaksiyon hız sabiti çarpı N iki O'nun karesi çarpı O ikidir. Reaksiyon hız denklemimiz. Cevabımız D seçeneği. C seçeneği. Cevabımız C seçeneği. Aynı koşullarda gerçekleşen tepkimesi için farklı derişimlerde yapılan deneylerin sonuçları aşağıdaki gibidir. Bu net tepkime. Ben reaksiyon hız denklemimi net tepkimeye göre değil, yavaş basamağa göre yazarım. Buna göre ifadelerinden hangileri doğrudur? Şimdi üç tane değişkenimiz var. X, Y, Z olmak üzere.
Önce bir ve iki numaralı deneylere bakıyorum. bir ve iki. X'in derişimi sabit, Z'nin derişimi sabit, Y'nin derişimi iki katına çıkmış. Reaksiyon hızı değişmemiş. Demek ki yavaş basamakta Y değişkeni yok. Şimdi neye bakalım? bir, iki ve üçe bakalım. iki ve üç numaralı deneyler. Z'nin derişimi sabit. X üç katına çıkmış. Reaksiyon hızı da üç katına çıkmış. X üç katına çıkmış. Reaksiyon hızı da üç katına çıkmış. Demek ki X'in derecesinin bir olması gerekiyor. Şimdi de üç ve dört numaralı deneylere bakalım. X sabit. Z'nin derişimi iki katına çıktığında hız dört katına çıkmış. Demek ki Z'nin derecesinin iki olması gerekiyor. Reaksiyon hızı denklemimiz K çarpı X üzeri bir çarpı Z üzeri ikidir. Tepkimenin hız bağıntısı X çarpı Z kare. Doğru. Hız sabitinin değeri demiş. Hemen birinci deneyde yerlerine koyalım. on üzeri eksi beş eşittir K çarpı X on üzeri eksi bir Z iki çarpı on üzeri eksi bir karesi. Buradan K eşittir on üzeri eksi beş bölü şurası on üzeri eksi üç olur. Şurası da dört olur. Sonuç buradan iki virgül beş çarpı on üzeri eksi üç birimini de yazalım. Birimi şu üç yapar derece neydi? Litre bölü mol x eksi bir'di. üçten bir çıkarsa iki kalır çarpı litre bölü saniyedir K'nın birimi. Bu da doğru. Tepkime mekanizmalıdır. Şuradaki girenler ile benim bulduklarım x çarpı z kare eşit olmadığından dolayı tepkime nedir? Mekanizmalıdır. Cevabımız bir, iki, üç E seçeneği. Tepkimesi için X, Y ve Z'nin farklı başlangıç derişimlerinde elde edilen tepkime başlangıç hızları tabloda verilmiştir. Buna göre aşağıdaki ifadelerden hangisi yanlıştır? Bu net tepkimedir. Ben reaksiyon hız denklemimi net tepkimeye göre değil yavaş basamağa göre yazmam gerekiyor. Şimdi sabit olanları bir bulalım. Burada sabit olarak başlangıç yapanlar üç ve dört numaralı deneylere bakıyorum. üç ve dört numaralı. X'in derişimi sabit, Y'nin derişimi sabit. Z'nin derişimi bir buçuk katına çıkmış. Z'nin derişimi bir buçuk katına çıktığında reaksiyon hızı da bir buçuk katına çıkmış.
Demek ki Z'nin üzerinin bir olması gerekiyor. Şimdi de bir ve üç numaralı deneylere bakıyorum. bir ve üç. X'in derişimi sabit. Zaten Z'yi biliyorum. Z'nin derişimi iki katına çıkarsa reaksiyon hızı iki katına çıkması lazım. Demek ki Y'nin derişimi iki katına çıktığında ve reaksiyon hızı iki katına çıktığında sadece Z etkiliyor. Çünkü Z'nin üzeri bir. Demek ki reaksiyon hız denkleminde Y'nin olmaması gerekiyor. Tekrarlıyorum. Z zaten iki katına çıkarsa reaksiyon hızı iki katına çıkar. Demek ki Y'nin iki katına çıkması reaksiyon hızını etkilemediğinden dolayı Y reaksiyon hız denkleminde olmaması gerekiyor. Şimdi de bir ve iki numaralı deneylere bakıyorum. bir ve iki numaralı deneyler. Z'nin derişimi sabit. X iki katına çıktığında reaksiyon hızı kaç katına çıkmış? dört katına çıkmış. Demek ki X'in üzerinin iki olması lazım. Reaksiyon hızı denklemimizi yazabiliriz artık. R eşittir K çarpı X'in karesi çarpı Z üzeri birdir. Tepkime hız ifadesi X kare çarpı Z'dir. Doğru. Hız sabitinin değeri diyor. Birinci denklemde yerine koyalım. üç çarpı on üzeri eksi beş eşittir K çarpı X'in karesi, yani üç çarpı on üzeri eksi birin karesi çarpı Z on üzeri eksi bir. Buradan K kaç olarak bulunur? on üzeri eksi iki bölü üç. K'nın birimine geldiğimde K'nın birimi neydi? Litre bölü mol X eksi bir çarpı bir bölü saniyeydi. Burada X dereceydi. iki artı bir üç yapar. üçten bir çıkarırsam iki kalır. Sonuç on üzeri eksi iki bölü üç çarpı litre kare bölü mol kare çarpı saniyedir. Bu da yine doğru. C'ye geldiğimde X, Y ve Z'nin derişimleri üçer molar alındığında tepkime hızı diyor. Hemen C seçeneği şöyle alalım. Reaksiyon hızı bize soruluyor. Reaksiyon hızı eşittir. K'yı biliyorum. Yerine yazalım. on üzeri eksi iki bölü üç. K'yı yazdık. Çarpı. Zaten reaksiyon hız denkleminde Y yok. X'i yazıyorum yerine üçün karesi. Z'yi yazıyorum yerine üçün birinci kuvveti. Buradan sonuç şurası ne yapar? dokuz, yirmi yedi. yirmi yedi bölü üç çarpı on üzeri eksi ikidir. Şunlar sadeleşse sonuç buradan dokuz çarpı on üzeri eksi iki mol bölü litre saniye olarak bulunur. Bu da yine doğru. D. Y'nin derişimi iki katına çıkarılırsa tepkime hızı iki katına çıkar diyor. Reaksiyon hız denkleminde Y yok ki.
Bundan dolayı Y'nin derişiminin artması veya azalması reaksiyon hızını ne yapmaz? Etkilemez. E. Tepkime mekanizmalı olup hızı belirleyen adımın aktifleşme enerjisi en büyüktür diyor. Evet. Şimdi şuradaki girenler ile buradakiler eşit olmadığından dolayı tepkime mekanizmalıdır. Doğru. Reaksiyon yavaşladıkça aktifleşme enerjisi ne yapar? Artar. Bizim kullandığımız şuradaki deneyler sonucunda en yavaş basamak olduğundan dolayı en yavaş basamağın aktifleşme enerjisi nedir? En yüksektir. Bu da yine doğru. Cevabımız D seçeneği.